Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Beraber fırında kabak tatlısı yapalım. Beraber toz tarçın sepelim. Buna çubuk tarçın da koyabilirsiniz. Toz tarçın daha bir ayrı aroma veriyor. Tabii ki çubuk tarçın da koyabilirsiniz. Burada iki kilo kabağım var. Burada dört buçuk su bardağıyla toz şekerim var. Şekerini dökelim. Biraz suyunu salana kadar bekleteceğim. Ondan sonra fırına götüreceğim. yüz seksen derecede fırında da pişireceğim. Ben şekerimi dört buçuk bardağını tamamını döktüm. Böyle biraz beş on dakika kadar beklesin. Biraz suyunu saldıktan sonra fırına atacağım. Kabak suyunu salana kadar bekleteceğim. Ondan sonra fırına vereceğim. Şimdi kabağım suyunu saldı. yüz seksen derecede pişirelim. Tatlım pişti. Son hali böyle oldu arkadaşlar. Denemenizi isterim. Deneyip yapmak isteyenlere şimdi de afiyet olsun. Şimdi de dokusuna bakalım. Ben üstüne biraz tahin döktüm. Tabi damak tadınıza göre biraz da ceviz. Farklı şekilde süsleyebilirsin. Dondurmayla da ikram edebilirsiniz. Abone değilse abone olmanızı, bana destek olmanızı istiyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Başka bir videoda görüşmek istiyorum.